Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde Windows on birde Q klavyeden F klavyeye nasıl geçiş yapacağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bunun için yapmanız gereken hemen şuradaki Windows yani başlatın üzerine sağ tıklamak ve buradan ayarları seçmek. Karşımıza gelen pencereden sol taraftan zaman ve dil sekmesini seçtikten sonra hemen buradaki dil ve bölge kısmına gidiyoruz. Ve son olarak Türkçenin hemen karşısındaki yatay üç nokta simgesine dokunuyoruz. Ardından dil seçeneklerini seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Bu pencere geldiğinde sayfanın biraz alt kısmında hali hazırda yüklü olan klavyeleri buradan görebilirsiniz. Ben Türkçe Q klavye kullandığım için burada Türkçe Q şeklinde yazıyor. Yeni bir klavye eklemek içinse hemen klavye ekle kısmına gidiyoruz ve burada birçok klavye bulunuyor. Türkçe F klavyeyi eklemek için hemen buradaki Türkçe F klavyeyi seçiyoruz. Böylece Türkçe F klavyemiz de buraya geliyor. Şu anda hali hazırda bu iki klavyeyi de tek klavye üzerinden kullanabiliriz. Nasıl mı? Hemen örnek olarak masa üstünde sağ tık yapıyorum, yeni diyorum ve buradan metin belgesini seçiyorum. Ve buradan tekrar metin belgesini örnek olması amacıyla açıyorum. Şu anda kullandığımız klavye Q klavye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazdığınız zaman, Q'den başlayarak yazdığınız zaman Q klavyeyi görebiliyorsunuz. Eğer F klavyeye geçiş yapmak isterseniz C T R L ve Shift tuşuna bastıktan sonra otomatik olarak F klavyeye geçiş yapmış olacaksınız. Bu kadar basit. Yani C T R L ve Shift tuşuna her bastığınız zaman klavyeler arasında geçiş yapmış olacaksınız. Eğer sadece F klavyeyi kullanacaksanız ve Türkçe Q klavyeyi kullanmayacaksanız bunu kaldırmanız gerekiyor. Nasıl yapacaksınız? Hemen sağ tarafındaki yatay üç nokta simgesine dokunuyoruz ve buradan kaldır diyoruz. Böylece Türkçe Q klavye buradan kaldırılmış oluyor. Yalnız burada yapmanız gereken küçük bir ayar daha bulunuyor. Tekrar sol taraftaki zaman ve dil kısmına gidiyoruz. Ardından dil ve bölge kısmını seçiyoruz. Sayfanın biraz alt kısmına gittikten sonra bakın burada yönetici dil ayarları diye bir seçenek var. Burayı seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Burada yönetimsel kısmından ayarları kopyala diyoruz. Bakın şu anda bilgisayarımızın geçerli kullanıcısı Türkçe F klavye. Yalnız bilgisayarımız açıldıktan sonra halen Türkçe Q şeklinde çalışmaya devam edecek ve yeni bir kullanıcı hesabı oluşturduğunuzda da aynı zamanda Türkçe Q klavye seçili olarak gelecek. Eğer tüm klavyenin yani tamamen bilgisayarın F klavye olmasını istiyorsanız şuradaki iki seçeneği seçili hale getirin. Ardından tamam diyelim ve tekrar tamam dedikten sonra işlemimiz tamamlanmış oluyor. Yani bilgisayarımız tamamen F klavyeye döndürülmüş oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.